Dünya şampiyonluklarını saymakla bitmez. beş altı tane de dünya şampiyonluğu var. Herhalde bir kere de sanıyorum Bakü'de Avrupa oyunlarında şampiyonluk da elde etmişti. Başlar başlamaz iki boksör de sert yumruklarını konuşturuyorlar. Ama Yazmin'den de iyi bir sol kroşe geliyor. İkincisini de vurmayı başardı. Şampiyona arka arkaya iki tane net yumruk vurdu. Bütün sıkletlerden bahsediyorum. Amanda Serrano aradan çok iyi direkt yumruklar atıyor. Kapanarak sağlı sollu kroşeler attığı sürece bu direkt yumrukları sağ kroşesini sürdürdü. Bel altı bir vuruş var gibi oldu. Bir daha gidiyor. Kemer bölgesinden yakalıyor Serrano. Yazmin sol kroşeler deniyor. Sağ direği vurdu Yazmin, Meksikalı boksör. Bu roundu da tamamladık sevgili izleyiciler. Porto Rikolu dünya şampiyonu üç ayrı siklette Serrano. Sağ sol direkler, mükemmel yumruklar. Arkası kesilmeyen direkler, sağ kroşeler perişan etti Meksikalı'yı. Aparkat tutmadı Meksikalı boksörden. Sol direk. Sol kroşesini yapıştırdı. Salladı gibi oldu. Ama yıkmayı başaramadı. Yazmin Rivas bu maç bitip evine gittiğinde, yarın kendi mesleğinde işe başladığında şunu söyleyecek: beni Serrano bile yıkamadı. Sağ sol direk denemeleri var. Bir sol direk daha geliyor. Serrano Rivas mücadelesinde roundlar tükeniyor. Ama Meksikalı boksörün bu temposu onun kazanmasına yetmeyecek gibi görünüyor. Ve mükemmel bir sağ kroşe geldi Serrano. Ama hiç bana mısın der gibi aldığı yumrukları görüyorsunuz Serrano'nun. Buna rağmen müthiş baskılarla Meksikalı'yı durdurmayı başarıyor. Hatta ve hatta onu yumruk atamaz hale getiriyor. Bakın şu anda Meksikalı'nın attığı yumruklar kesildi. Sağ direk, sol direk, sağ kroşe. Yazmin Rivas mükemmel yumruklar attı. Sol direk tekrar, sağlı sollu kroşeler. Sağlı sollu kroşeler sürüyor. Yazmin Rivas, Amanda Serrano mücadelesinde Nefes kesen bir round geride kalmak üzere. Arka arka yumruklar devam ediyor. Sağ direk. Sağ kroşe, sol kroşe. Sağ direk. Bir sağ direk, sol direk. İkili yumruk serisi, direkt yumruk serisiydi bu. Harika bir kırışma var. Sol kroşe tekrar, sağ kroşe. Sol direği de vurdu. Mükemmel bir maç oluyor sevgili izleyiciler. Harika yumruklar, müthiş darbelerle roundun sonunda kıyametler kopuyor adeta. Yazmin Rivas, Meksikalı ve rakibi muazzam bir performansın ardından son roundda bakın Katie Taylor bile etkiliyor. Olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu Katie Taylor alkışlıyor iki boksörü de. Yüzü gülen taraf kim oldu? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi karar açıklanacak.
All three in favor of the winner. And still the W B O Female Junior Featherweight Champion of the World, and now also the W B C Diamond Champion, Amanda, the Real Deal Serrano.